Mahallemizde bizi asla yalnız bırakmayan 5 yaşında bir çocuk vardı. Top oynarken topumuzu çalan, üzerimize su döken, yerden aldığı çamurları bize fırlatan bir tip. Tam bir piç. Dövsek dövemiyoruz da çünkü abisi çok serseri bir tip. Neyse bir akşam biz ailecek yürüyüşe çıkmıştık. Eve dönerken de babam bizi bakkala soktu. Ne istiyorsanız alın dedi. Ben de oyuncaklı abur cuburların hastasıyım. Gözüme bir ürün ilişti. Vampir dişi, altında da dil. Ben bu jelibonu aldım. Paketi açıp dişi taktım. Havada karanlıktı. Eve dönerken devamlı diş ağzımdaydı. Saçma sapan vampir hareketleri yapıyordum. Derken eve dönerken bu şeytanı uzaktan gördüm. Annesi de yanındaydı. Annesine çaktırmadan ağzımdaki dişi uzaktan göstere göstere korkuttum bunu. Ama nasıl bağırmaya başladı. Vampir, vampir diye. Annemler çocuk bağırınca duruma anlam veremedi. Ben de hızlıca ağzımdaki dişi çıkarttım. Sonrasında bu çocuk bir hafta boyunca bizi rahatsız etmedi. Hatta mahalledekiler benimle işbirliği yapıp Fikri'ye sakın yaklaşma vampir o diyerek yalanımı sağlamlaştırdılar. Ta ki benim salak kuzenim çocuğa gidip vampirleri etkisiz hale getirmenin bir yolu var. Pense. Pense mi? Ulan sarımsak de bir şey de pense ne? Neymiş? Dişlerimi sökecekmiş. Dişlerimi sökerse onu ısıramazmışım. Benim şerefsiz kuzenim çocuğa bu fikri veriyor. Sonra çocuk beni her gördüğü yerde nalburdan çaldığı penseyle kovalamaya başlıyor. Günlerce kaçmaktan yorulduğum için ben bu çocuğu dövdüm, abisi de beni.
Yıllar sonra ürünü tekrardan buldum. Şimdi bunu açacağım. Vay be. <laughs> Evet, bak buydu. Ağzıma taktığım diş buydu işte. Şöyle.